Şu çırağa bak. Ulan biz çırakken.
İzzet oğlum şu su bidonunu sök. Tamam mı? Bir sökünce bana haber ver.
Söktüm usta.
Oğlum sana su bidonunu sök dedim. Hidroliğimi sök dedim. Defol git çabuk. Hadi işine gücüne. Lan İzzet yine mi yatıyorsun sen? Kalk işine gücüne. Haydi çabuk.
Mehmet Bey.
He.
Eğer müsaitseniz bir zahmet penseyi alabilir miyim?
Oyun oynuyoruz la burada, görmüyor musun?
Pense ver oğlum.
Bu usta.
Pense mi lan bu? Geç çabuk pense getir.
Getir lan penseyi.
Lan mı? Bırakıyorum lan bu işi. Git kendine yeni bir çırak bul.
Tamam tamam yiğidim, ben getiririm, sen merak etme.
Ha, ha şöyle. Gelirken bir tane çay getir bana.
Hemen getiriyorum. Otur sen, yorulma.
Tamam tamam.
Ulan çırakken ustadan fırça yiyorduk. Usta olduk, çıraktan fırça yiyoruz. Buyur çay. Ya rica etsem acaba öbür arabanın tekerini sökme şansınız var mı?
Tamam tamam, çay mı için bakarız ya.
Hay Allah razı olsun senden ya.